Şimdi hocam burçlar yine Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Mesela Hicr suresi altıncı ayet ve lekad cealna fi's-semai burucan ve zeyyennâhâ lin-nâzirin. Yani andolsun biz gökte bir takım burçlar yarattık ve seyredenler için onu süsledik. Şimdi bu burçtan kasıt ne? Bizim anladığımız kova burcu gibi burçlar mı? Yoksa daha farklı bir şey mi?
Burçtan kasıt gökyüzündeki yıldızlar, yani çıktığımızdan diyelim ki bir berrak gecede dışarıya çıktık, gökyüzüne baktığımızda yıldızlar var, bir sürü yıldız var. Ve bunlar böyle sanki rastgele dağılmış gibi görünüyorlar. İşte bu rastgele dağılım içerisinde insanlar bazı şeyleri hayal haç geçirmişler. Bazı yıldızlar arasında aslana benzemiş, aslan burcu olmuş. Bak akrebe benzemiş, buna da akrep demiş. Ve tutmuş avcıya benzetmiş, avcı demiş. Ve böylelikle gökyüzünde burçlar teşekkül edilmiş. Bu burçların teşekkül edilmesi sırf gözlemciler tarafından, halk tarafından bu burçların teşekkül etmesi çok eski devirlerde başlamış. Burçların şöyle bir faydası olmuş. Hani yıldızların hayali şeyler. Aslında onlar aynı yerde değiller. Kimisi yakında, kimisi uzakta, kimisi şeyde. O dünyanın uzay içindeki konumu, yıldızların güneş etrafındaki dağılımları bize öyle bir görünüm veriyor. Ama hepsi kürenin üstündeymiş gibi duruyor o zaman. Yani gök küresinin üzerinde. Hayalat geçirince de bir şeye benzemiş ve seksen sekiz tane burç var gök küresi üzerinde. Bunlardan kırk tane kadarı Babiller zamanında, o zamanlarda teşekkül ettirilmiş. Ve burçların şöyle bir faydası var. Adres tayin ediyor bize gökyüzünde. Diyorsun ki filanca işte Akrep burcunda.
Hmm.
Akrep burcu, hani nereye bakacağını biliyorsun o zaman. Ha, şeye benzetilmiş ya.
He.
Yoksa elinle göstersen olmuyor yani. Dikkat edin. Ben yaşamışım onu çok. Elle gösteriyorsun anlamıyor. Ama dediğin zaman Akrep burcunda ya da Aslan burcunda dediğin zaman o nereye bakacağını biliyor. Akrep burcunun en parlak yıldızına bak diyor. Ne tarafa bakacağını biliyorsun. Burçların böyle bir şeyi var. Ayrıyeten bir de manzara oluşturuyorlar. Sabahki çekimlerimizde de karşılaştık. Ne diyordu? Hurma dalı gibi. Oraya da Ülker takım yıldızı geliyor.
Kel-urcunil kadim.
Gerçekten bir gökyüzünün süslenmesidir o burçlar. Ve burçlar içerisindeki o şekiller böyle bin senede iki bin senede değişmiyor. Niye? Çünkü yakındaki cisimler hızlı hareket ederken nedir bunlar? Gezegenler. Gezegenler yıldızlar arasında hareket ediyor. Ama yıldızlar da uzay içinde hareket ediyorlar. Ama yıldızların uzakları o kadar ki, o kadar uzak ki onların hareketini sezemiyorsunuz. Onun için onlar sanki gök küresine çakılıymış gibi duruyorlar ama aslında onlar da hareket ediyorlar. Çok uzak olduklarından biz onların hareketini fark edemiyoruz. Yani çok uzak olduklarından. Yani onlar sanki şeymiş gibi duruyorlar, hareket etmiyormuş gibi duruyorlar ve konumları itibariyle de burçlar teşekkül etmiş. Burçların teşekkül etmesi insanlar kendi kafalarına göre yapmışlar bunu.
Ama burada ayet وَلَقَدْ جَعَلْنَا biz diyor yaptık diyor burçları. Yani insanlar böyle görebilsin diye ayarlanmış demek. Bu da burada bir şey de var.
O ayarlanmış ama yani oradaki şekli aslana benzetmesi insan insanlar yapmış bunu. Oraya konmuş onlar.
Tabii.
Güneşin ve diğer yıldızların konumlarını belirleyen bir ilahi güç var tabii. Ama bunun görünüş itibariyle böyle
Ama ya bunu öyle bir yapmış ki işte biz orada burç çıkarabiliyoruz.
heh, heh, biz çıkartabiliyoruz.
Yani şu rastgele dağılmış olsa
Eğer gökyüzünde homojen dağılsaydı o zaman biz gökyüzünü tarif edemezdik. İstediğimiz yıldıza gidemezdik. Homojenlik yok yani. Neymiş? İşte aslana benziyor. Diğerinden farklı. Farklılıkla biz tek tarif edebiliyoruz. Yani yıldızlar da mesela dediğin gibi homojen dağılsaydı gök küresi üzerinde belki de bu astronomi gelişmeyecekti yani.
tabii astronomi gelişmesine de hizmet ediyor bunlar.
Astronominin gelişmesine de hizmet ediyor yani.
Tabii. Çok güzel. Ve diyor Seyredenler için onu süsledik.
Süs aynı zamanda gökyüzünün süsü.
Evet.
Yani akrep takım yıldızı yazın içerisinde bir de gezegen geçtiği zaman öyle bir güzel arz ediyor ki, güzellik arz ediyor ki gökyüzünde bakanlara şeyde bırakıyor yani. seksen sekiz tane burç, bunlardan on iki tanesi zodyak burçları olarak biliniyor ki gezegenlerin dolaştığı burçlar bunlar. Bakın gezegenler güneş ve ay gökyüzünde her yerde bulunmuyorlar. Böyle gök küresinin bir çember şeklinde bu. Bu çemberin şeylerine dağılmış şekilde güneş ve ay ve gezegenler bu aynı burçların içerisinden geçiyorlar. Bu da bu gezegenlerin güneş sistemi içerisinde aynı düzlemde olduklarını söylüyor. Ve hepsi de aynı yöne doğru gidiyorlar.
Tebârekellezî ceale fissemâi burucen ve ceale fîhâ sirâcen ve kameran munîrâ. Göğe burçlar yerleştiren, orada bir ışık kaynağı, bunu güneş diye şey yapmış ve aydınlatıcı bir ay yaratanın şanı çok yücedir. Tebârekellezî ne mübarektir, ne kadar yücedir o Allah ki ceale fissemâi burucen, gökte burçlar yarattı ve ceale fîhâ sirâcen, onları da siraç, yani aydınlatıcı veya yine aydınlatıcı yarattı. Siraç güneş olarak da şey yapılmış.
Bak.
Siraç, aydınlatıcı ve kamera. Siraçtan sonra kamer geldiğine göre demek siraç güneştir diye yorumlanmış. Munira, bunları nur versin diye. Ee,
Bugün artık biz biliyoruz ki güneş ışığı kendinden. Onun için siraç deniyor. Nedir bir aslında siraç dediğimiz şey ucunda ışık olan meşale, meşale gibi.
evet.
O ışığını kendinden veriyor. Ama ay münir diyor, nurlanmış diyor. Hani güneşin ışığı üzerine düştüğü zaman ancak onu görebiliyorsunuz. Yani
Yani onu, bu ayrım da bu yüzden he, kelimelerin.
kelimelerin ayrımı da böyle.
Munira demesi onun e, nurlanmış, kendi, ışık kendisinden kaynaklanmıyor.
Nurlanmış.
Kaynak kendisi değil, kaynak aldığı güneş. O yüzden munir diyor.
Hani biz de deriz ya filancı hoca geldi, biz ondan çok feyiz aldık.
Çok nurlandık.
Burada feyiz, nurlandık ne demek?
He.
Burada da aynı buraya atıf var. Aslında ilim ışığa benzetilmiş. Sanki o alim ışık saçıyor. O saçılan ışığı da kişiler alıyorlar, değil mi? Ondan nurlanmış oluyorlar. Aslında ilim de bir ışık gibi. Onun için biz filanca hocadan ders aldık, nurlandık diyorlar. Yani ilim aldık demek aslında aslında.
Evet. Aslında burçlarla ilgili sure de var biliyorsunuz. Buruç suresi. Ve semâi zâtil buruç vel yevmil mev'ud ve şahid ve meşhud. Bu sure burçların adı sureye verilmiş. Allah ona semadaki burçlara yemin ediyor. Ve semâi zâtil buruç.
İşte bu burçların olması çok hikmet.
Burçlara sahip.
Eğer gökyüzünde yıldızlar homojen şekilde dağıtılsaydı, yani burçlar olmasaydı demek bu. Tamam, hepsi birbirine benzeseydi. Mesela nedir o meydanda insanların yan yana böyle durup böyle değil mi? Herkes kareler gibi böyle homojen şekilde dağıldığı zaman kimin nerede olduğun için şey kural getirmen lazım. Bu böyle homojen dağılmadığı için belli bir şeyler buruç, e, gezegenlerin hareketi insanların dikkatini çekmiş. Gezegenlerin hareketinden de hangi burçlardan geçtiğini tarif edebilmişler insanlar. Eğer homojen dağılsaydı bu gezegen neredeydi tarif edemeyecekti. Filanca vakitte şu burçtaydı, filanca vakitte şu burçtaydı deyip gezegenlerin hareketini kayıt altına almışlar. Ve Babil zamanında bunları da kil tabletlere yazmışlar.
Evet.
Yani dolayısıyla da semada burçlar yaratılmış aslında. Biz onu fark ediyoruz.
Yaratılmış ama bu böyle insanlık için. Niye?
Tabii tabii evet.
İnsanlık buradan dersini alsın, bilim üretsin, bilgi üretsin diye.
Tabii. Peki bu yani şeytan taşlama manası var ya, ona diyor bir şey atarız, yıldız fırlatırız.
O manevi, manevi alemden bahsediyor. Manevi alemde mübareze nedir? İyilikle kötülük mübareze ediyor değil mi?
Evet.
Bunun şehadet aleminde, zahirde bir şey işareti olması lazım. Bunun işareti olması için de kayan yıldızları, şimdi yıldız kaydı diyorlar halk arasında. Aslında yıldız falan kaymıyor. Yıldız kayma diye bir şey yok.
Evet. O yıldız kayması diye bildiğimiz şey ne?
Aslında dünya güneşin etrafında yörüngesi sırasında değil mi dolanırken karşısına küçük küçük parçacıklar çıkıyor. Asteroidler parçalanmış mesela küçük parçalara, nohut gibi. Bunlar dünyanın atmosferine girdiği zaman o kadar hızlı giriyor ki dünya atmosferini hem kendisi ısıtıyor, böyle atmosfer birdenbire parlıyor. Gece görüyorsunuz bunu. İşte bunlar sanki biz yıldız düşü diyoruz. Sanki adı düşen falan yok. Küçük o nohut gibi şeyler giriyor. Meteor diyoruz onlara da. Meteorlar. Ve bu bir bakıma da sanki zahirde şeyin işaretiymiş gibi. Şeytanların taşlanmasına işaretmiş gibi.
Herhalde bu, bu manayı anlamak için birim biraz daha çalışması gerek. Daha ileriki şeylerde de anlaşılabilir.
Ve yani bilim bunu anlayamaz. Şeytanlar anlayamaz. Çünkü deney yapamadığım için.
Tabii şeytanlar anlayamaz da yani o şeylerin fırlatılmasından bahsediyor çünkü.
<laughs>
Yani Mülk suresinde وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ وَأَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابَ السَّعِيرِ. Andolsun ki biz dünyaya en yakın olan göğü kandillerle donattık. Bunu kandil olarak çevirmiş.
Mesabe.
Bimasabiha, misbahı kandil olarak şey yapmış. Bunları şeytanlara atış taneleri yaptık ve onlara alevli ateş azabını hazırladık. Bunları şeytanlara atış taneleri olarak. وَجَعَلْنَاهَا رُجُومًا لِلشَّيَاطِينِ. Yani şeytanı recmeden taşlar olarak.
Vallahi bu ayeti ben anlayamıyorum şeyde bilimsel bilgilerimle. Ama mutlaka bir şeyin hakikati vardır. Şeyi görüyoruz buna en yakın şehadet aleminde. Çünkü şeytanları göremiyoruz. Şeytanlarla ilgili gözlem de yapamıyoruz. Ama şey derseniz, yıldızların fırlatılması derseniz bu olay galaksi içerisinde galaksi içerisinde oluyor. Yani bakıyorsunuz ki bir yıldız, iki çift yıldız oluyor bunlar. Birbirlerinin etrafında dolanırlarken bir tanesinin kütlesi büyük. Çabuk o evrim aşamalarından geçiyor ve patlama aşamasına geliyor, süpernovaya. Patladığı zaman bunun patlamasıyla birlikte bu yanındaki yıldız o şekilde fırlıyor ki yanından fırlatılıp atıyor.
Yani böyle bir fırlatılma olayı var yani.
Fırlatılma olayı var.
Hmm.
O fırlatılma olayları güneş sisteminde de oluyor. Çift yıldızlarda da oluyor bazen. Üçlü sistemlerde de oluyor. Şimdi diyelim ki onu şeyde de kullandık. Buna gravitasyon sapanı mı diyebilirsiniz. Gravitasyonu kullanmak şeyde. Mesela Pioneer uzay aracı var. Uzaya gönderiliyor değil mi? Onu Jüpiter'in yanından geçerken onu öyle bir yerden geçiriyor, geçiriyorlar ki o Jüpiter'in çekimini kullanıp birazcık da ateşleyip onu fırlatıyorlar ki daha öteye başka gezegenin yanına gitsin. Onun yanına bir daha atıyorlar böyle. Gravitasyonu kullanıp fırlattırıyorlar daha hızlı hızlandırmak için yani. O çekim kuvvetini o şekilde kullanabiliyorlar. Ve yıldızlarda bu böyle olduğu gibi, süpernova patladığı gibi mesela öyle bir şekilde şeyler oluyor ki bir araya geliyor. Çok kalabalık yerlerde oluyor. Her yerde değil. Öyle bir mesela ikili bir sistem var burada, değil mi? Bunun yanında başka bir yıldız bunun yanından geçerken bu ikisi enerji kaybediyor. Çift yıldız. Bu üçüncü bundan enerji kazanıyor, fırlamış oluyor yani.
Böyle olaylar da var.
Yıldız fırlama meselesi var yani yıldızların.
Yani ama toplam, yani başlangıçtaki toplam kinetik enerji, o sistem toplam kinetik enerji sonraki toplam kinetik enerjisine eşit. Bu demektir ki yıldızlardan iki tanesi enerji kaybederken birisi enerji kazanıyor demek. Yani fırlamış oluyor enerji kazanan.
Yani yıldız fırlama meselesi var. Ama bunun şeytanla ilişkisi nasıl? O tabii biraz daha ilahiyatçıların da konusuna giriyor.
Onu ben bilemiyorum. O, o ilahiyatçıların konusu.
Aynen yani. Ama yıldızın fırlatılması meselesi bilimsel olarak mevcut.
Yıldızın fırlatılma var. Galaksi içerisinde oluyor bu.
Ha, bu şeytana mı kullanılıyor? Nereye kullanılıyor? O biraz ilahiyatçıları ilgilendiren bir şey.
Onu bilemiyorum. İlahiyatçıları ilgilendirsin lazım.
Tamam. Onu o zaman ilahiyatçılara bırakalım. Değerli takipçilerimiz, şimdi kanala post altına yazılmış olan yorumlara cevap vereceğiz. Kainatın altı devrede yaratılması, bu devreler nelerdir ve kainatın insan için yaratılmasının bilimsel izahı nedir? Zamanın oluşabilmesi için kainatın bu kadar büyük olmasının gerekmesi vesairesi gibi. Yani biz bunu zaten cevapladık.
Yaptık, cevapladık.
Yani buna cevap verdik.
Altı evrede e,
Aynen. Bunları anlattık, evet.
zamanın oluşması için diyor, ne diyor?
Kainatın insan için yaratılmasını nasıl anlayabiliriz? Hani insana lazım olan elementlerin teşekkül edebilmesi için bu kadar büyük bir kainata ve bu kadar bir zamana ihtiyaç var.
Galaksilerin, galaksi kümelerinin olması gerekiyor ki yıldızlar element sentezleme işine devam edebilsinler.
Evet. Tabii galaksi kümeleri olmadan yıldızlarda o elementler üretilemiyor.
Bitiyor, yeterince üretilmiyor yani.
Evet, üretilmiyor. Yani dolayısıyla aslında bütün o kainat insan için bir fabrika gibi.
Peki o zaman şöyle bir soru da soruyorlar o zaman, diyorlar ki ya bu kadar galaksi var, bu kadar milyarlarca yıldız var, her birisi de element üretiyor, bu fazla değil mi diyorlar.
Hayat için daha doğrusu.
Ne, ne gerek var bu kadar? Ama e, bakıyoruz ki yani bu Allah'ın öyle işliyor yani. Gördüğümüz o matbaa olarak kurmuş olduğu tabiat, Allah'ın matbaa olarak kurduğu tabiat bu şekilde çalışıyor. İncir ağacına bakıyoruz, kaç tane çekirdeği var?
İçinde bir sürü çekirdek çıkıyor.
E, kaç tane incir, yani kaç tane çekirdek lazım incir ağacı için?
Bir tanesi, bir tanesi.
E neden bir sürü var bir sürü? Demek ki şey işleyiş böyle yani.
Evet.
Usul böyle. Bir balık milyon yumurtayı niye yumurtluyor?
Evet. Demek ki sadece, ya belki hani bütün o ihtimallerin hepsi değerlendiriliyor.
Heh, ihtimaller var.
Evet. Evet.
İhtimaller küçük olduğu müddetçe, evet, bir ağacın ihtimaller küçük olduğu müddetçe çekirdek fazla olması gerekiyor. Yani o bir sürü balık yumurta yumurtluyor ama o hem başka ihtiyaçları hayatta kalmıyor.
Hepsi hayatta kalmıyor tabii.
Ancak ancak neslini devam ettiriyor. O kadar olması lazım. Daha az yaparsa bu sefer nesli devam etmez.
Tabii.
Aynı şey gibi. Eğer bu yıldızlar bu sayıdan daha az olsaydı elementler yeter kadar üretilmeyecek. Belki de insan ortaya çıkmayacaktı yani.
Çok güzel. Eyvallah. E, dünya çekirdeğindeki yanma nükleer bir sistem mi? Yakıtı bitmiyor. Yani dünya çekirdeğinde nükleer reaksiyon yok herhalde, değil mi?
Yok nükleer reaksiyon yok.
Yanlış bir bilgi. Yani şeyde güneşte var. Güneşin çekirdeğinde evet nükleer reaksiyonlar gerçekleşiyor ama dünya çekirdeğinde öyle bir reaksiyon yok.
Güneşte var.
Ayın içinde de magma var mıdır diyor.
Yok. Ay, ay, ay hemen hemen tamamen katı.
Tamamen katı mı? Dünya seması nedir? Bediüzzaman dünya semasında cismi beşerisiyle bulunan İsa Aleyhisselam diyor. Dünya semasından kastı nedir?
Buna ben cevap veremeyeceğim.
İsa Aleyhisselam kısmına değil. Dünya seması nedir diyor.
Dünya seması, dünya burada bildiğimiz dünya değil.
Öyle mi?
Yani Arapça dünya aşağıda demek. Aslında en alt sema demek. İnsana en yakın olan sema demek. Öteki semalar daha büyük, daha uzak ya. En yakın sema anlamına. Ama neticede en yakın sema da dünyayı çevreleyen atmosfer.
Ha, bu evet. Ha, bu birinci sema da olabilir.
Birinci sema.
Diğer bizim gördüğümüz beşinci semaya kadar görüyoruz. O da olabilir. Hepsi olabilir
Şey olarak düşünürseniz, hani bir anlayış vardı ya, şu görebildiğimiz, en son görebildiğimiz en uzak yıldıza kadar olan yer birinci sema, ondan sonra da bildiğimiz altı sema daha var anlayışı var ya, öyle bakarsanız o zaman dünya semasına giriyor.
Dünyanın semasına giriyor, evet.
Ama bizim yaptığımız
Biz onu video içerisinde şey yaptık, söyledik. Yani üstadın bu kastı aynı o şekilde olduğunu ifade ettik videoda. Orada görür zaten. Bir anda ay yörüngesinden çıksa veya ikiye bölünse dünyada bir saat içinde neler olur diyor. Ee, bir komplo teorisi kurmuş. Diyelim ki ay yörüngeden çıktı.
öyle bir şey olmaz. Onu, o, <laughs> bilmiyorum.
Diyelim ki oldu.
<laughs> Hesabını yapmak lazım. Bilgisayarda programını yazıp bakmak lazım.
O kütle dünyaya ne kadar etki edebilir? Dünyanın dönüşüne kadar etki edebilir?
Bir şey etmez. Dünya yetmez.
Etmez mi?
Etmez.
Dünyaya etki edecek kadar büyük kütlesi yok mu ayın?
Etmez. Hatta ay dünyadan kopup gitse de dünya daha rahatlayacak.
<laughs> Öyle mi?
Güneşin etrafına dönerken daha rahatlar.
Rahatlar. Sadece ay olmamış olur.
Ay olmamış olur.
Bu da e, ayları belirlemede. Ama şöyle hocam, ayın
O zaman da biz ay görmeyiz gökyüzünde. Ay takvimini kullananlar da takvimden eksik kalırlar.
ama ayın mesela şeyde de hocam, bitki yetiştiriciliğinde de şey var. Bitkilerin gece aydan beslendiğiyle ilgili çalışmalar var. Bilimsel çalışmalar var.
Öyle şeylere bilemiyorum. O da biyologların konusu.
Ay ışığıyla, evet. Evet, yani biyokimyasal çok önemi var yani.
<laughs> Evet.
Ama dünyanın dönüşüne etki edecek şey olmayabilir diyorsunuz.
Dünyanın dönüşüne etki etmez. Şey yapar.
Etmez mi?
Ay olmazsa bir de şey Medcezir olmaz. Onu söyleyebiliriz bak.
He.
Medcezir var ya, biz şeyde görmüyoruz. Akdeniz'de pek görmüyoruz bunu. Ama okyanus kenarlarında deniz böyle dört metreye kadar yükseliyor ve iniyor. Ve günde günde iki sefer yapıyor bunu. Ay sebebiyle yapıyor bunu da.
Ayın çekimi. Şimdi ya şimdi ay varken böyleyse yokken daha kötü olabilir belki.
Ha, daha sakin olur. O zaman Medcezir yükselmez.
Hiç hiç olmaz mı?
O, o olmaz.
Sakinleşir mi? Evet, burada ne demiş? Maalesef kitle bilimsel kavram problemi yaşıyor. Hocamızdan istirhamım daha anlaşılır, daha net ve kilit noktalar üzerine yoğunlaşarak anlatması. Bunu zaten yaptık. Videonun başında bunu söyledik. Bizim seviyemize indirin hocam diye. Evet.
Vallahi tabii halkın seviyesine inebilmek hiç kolay değil.
Evet.
Yani bunu yapmaya gayret ediyoruz mümkün olduğu kadar.
Oldu oldu. Bu, bu sefer böyle oldu biraz daha. Herkesin maddi ve manevi iyilik kitabını, maddi ve manevi yardım kitabını, maddi ve manevi ibadet kitabını al, çalıp kendinize yaptırıyorsunuz ve gövdenize bu yazıyı yazılı okumuyorsunuz. Kardeş sen önce bir şu yazı yazmayı bir öğrensen de ondan sonra tenkit etsen ne güzel olur. Bu yazılı okumuyorsunuz.
Bu yazıları okumuyorsunuz.
Yani burada Türk bayrağından başka güzel olan hiçbir şey yok. Herkesin bir daha yazmış.
Bunu koymazsın değil mi şeye?
Herkesin... He?
Bunu koymazsın şimdi videoya, koyacağım mı?
Koyarız hocam, niye koymayalım? Bir daha yazmış bakalım. İki kere yazmış bu yorumu da. Herkesin maddi ve manevi iyilik kitabını, maddi ve manevi yardım kitabını, maddi ve manevi ibadet kitabını çalıp kendinize yaptırıyorsunuz. Ve gövdenizde bu yazılı okumuyorsunuz. Ne demek istediğin anlaşılmıyor. Bir Türkçeni tekrar güncellesen iyi olur.
Ben anlamadım soruyu yani.
Ben de anlamadım. Yani o da ben ne anlama, ne anlattığını bilmiyor.
Soru açık değil.
Sonra açık değil. Yazı da yazmış. Yanlış yazılar yazmış. Şu ortam için ne para harcanmıştır? Allah'tan ki hayır için uğraşan insanlar da var. Allah sizlerden razı olsun. Evet, bu ortam, biz şu anda İstanbul İlim Kültür Vakfı'nın stüdyosunu kullanıyoruz. Kendi stüdyomuz yok. Biliyorsunuz şimdiye kadar hep videoları ev gibi, hatta bundan önceki şeyi hocamın evinde, mutfağında çekmiştik. Hoca neredeyse biz orada çekiyoruz. Her yer bizim için stüdyo. Ama bu sefer evet profesyonel bir stüdyo Sağ olsunlar davet ettiler vakıftan.
Cenab-ı rastladık.
Geldik, ondan stüdyosunu kullanıyoruz. Aynen. Güzel bir stüdyo hazırlanmış. İyi de konu işlendi. Epey bir video çekimi yaptık hocamla. İnşallah bol bol istifade edersiniz. Hocamız yer ve gök bitişken ayetini nasıl anlıyor? Arş yorumunu merak ediyorum demiş. Yer ve gök bitişikken ayrılmasını yaptık.
Yaptık onu.
E, arş yorumunu merak ediyorum diyor. Ar arşı nasıl yorumluyor diyor hoca. Hani onu da aslında video içerisinde geçti.
O da geç.
Hadiste arşın evrenden daha büyük bir şey olduğu, evrenin arşın yanında bir çölde yüzük tanesi kadar kaldığını ifade ediyor. Bu tabii şu anda bizim gözlemleyemeyeceğimiz değil mi bilimsel olarak?
Şimdi arş diye evrenin görülebilir sınırını söylerseniz o arşın ötesi kürsü oluyor artık. Yani bu da yedinci semayı arş olarak bakarsanız yedinci semanın ötesi de kürsü oluyor.
Ha, siz arş yedinci semadır olabilir derseniz ya.
Derseniz diyorum, bilmiyorum. O yorumlamaya bağlı. Belki yedinci semanın sınırı olabilir.
Güzel.
Semalar arka üst üste gelmişler ya, en üstteki arşıdır diyorsunuz yani. Sema olarak baktığınızda.
Hmm, olabilir.
Ama o semanın da bir altı var, bir üstü var. Yedinci semanın üst tarafı da arştır diyebilirsiniz. Bunu nasıl arştan ne anladığınıza bağlı. Ben Arapçayı bilmediğim için bilemiyorum orasını.
Tabii. O biraz daha detaylı incelenmesi gereken bir konu. Arşı şöyle, Bediüzzaman Hazretleri şöyle alıyor. Bütün her şeyin idare edildiği, kontrol edildiği merkez gibi.
Kürsü.
O kürsü tabii değil mi?
Kürsü o.
Kürsü. Hmm.
Yani böyle vapurda kaptanın olduğu yerde her şeyi kontrol ediyor ya.
Ha.
Kürsüye çıkıyorsunuz. Öğretim üyesi de kürsüye çıkıyor, orada idare ediyor.
Evet.
Bütün sınıfı orada.
O kürsü. Ha.
Yani kürsü.
Son olarak da bir önceki videoda yedi kat sema yorumuyla yakın göğü yıldızlarla süsledik ayeti nasıl uyuşacak? Ee,
Yakın gök. Yakın gök işte dünya seması. Yakın derken
yakın göğün yıldızlarla süslenmiş olmasının yedi kat semaya tezat olmasına gerek yok ki.
içinde illa şey içinde yıldız olmasına gerek yok. Yakın gök dediğimiz birinci sema. En yakın o çünkü.
He.
Bu birinci semanın içinde yıldız olmasına gerek yok. Çünkü o semanın altından biz bakıyoruz. Yani yeryüzünden bakıyoruz ki bizim üstümüz sema, birinci sema. Onun arkasındaki mesela ikinci semada gezegenler var. Üçüncü semada yıldızlar var.
Şimdi ayet ayet yakın göğü yıldızlarla süsledik mi diyor.
Dört. Yok öyle bir şey. Yıldız diye geçmiyor ki zaten.
Öyle bir şey yok. Dünya semasını yıldızlarla süsledik diyor ayet.
Necim geçmiyor ayetlerde. Biz yıldızlarla süsledik demiyor. Bakın süsledik lafı kevkeplerle süsledik diyor.
He. Hmm. Ha, çok güzel. Yani siz meali işte kevkeplere de yıldız denmesinden dolayı bu yorumu yapmışsınız. Bak, dünya semasının evet misbahlarla süslenmesi, misbah, misbah, kevkep bunların hepsine yıldız derseniz onu.
Misbahlarla, kevkeplerle bir de burçlarla süsledik diyor. Hiçbir zaman yıldızlarla süsledik demiyor.
Evet, burçlarla da.
Ben, ben duymadım yani.
Hmm. Doğru. Aynen, yani orada meallerin bence eksikliğiyle alakalı.
Meallerin eksikliğidir.
Hepsine yıldız dedikleri için.
Hepsine yıldız diyorlar çünkü onlar.
Halbuki biz burada o buldum kastettiği ayeti. Biz burada bu ayrımı yaptık. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِحِ. زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا. Dünya semasını misbahlarla süslendirdik.
Lamba diyor burada. Ya da kandil olarak çevriliyor.
Evet. Misbah. Yani aynen.
Ya kandil ya lamba yani. O, bu, her, ama kevkep değildir.
Aynı iş. Dolayısıyla da kevkepler misbah olabilir. Ama her misbah bir kevkep, kevkep değildir.
Çünkü misbah dediğimiz ışık veren.
Yani o evet.
Güneş bir misbahtır. Yıldız bir misbahtır. Galaksi bir misbahtır. Galaksi kümeleri misbahtır. Evet. Çünkü niye ışık veriyorlar? Işıklarla görüyoruz biz onları. O zaman ikinci semadaki kevkepler de misbah. Çünkü onlar ay gibi. Güneşin ışığı yansıyor, oradan ışık geliyor bize. Onlar misbah olabiliyor. Evet. Öyle bir gezegen var ki, kevkep var ki Filanca yıldızın etrafında. Oradan oradan ışığı gelmiyor bize. Ya da geliyor da göremiyoruz yani.
Anladım. E, dolayısıyla da burada yakın göğü diye aslında yakın gök ayetin kendi tanımı değil.
Tefsircinin meallerini,
Mealler onlara biraz eksik bir meal olmuş bu. وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا. Dünya semasını e, süslendirdik.
o da en alt demek.
Neyle? Bir mesabih.
O da
Misbahlarla. Yıldız demiyor, misbah diyor.
sema dünya kelimesi de dünya seması demek değil.
Dü-
Deniden geliyor, en alt sema demek.
ha, en aşağı semayı. Öyle de anlaşılabilir, evet.
En alttaki sema. Neticede en alt sema dünya seması.
Aynen, aynen. Dolayısıyla da meallerin biraz şey olması lazım, güncellenmesi lazım. Yakın olan göğü kandillerle donattık. Dünyaya en yakın olan göğün diye dünyayı şeye almış, parantez almış. Halbuki burada direkt dünya ayetin kendi içerisine geçiyor.
Dünya seması gibi.
Evet.
Öyle de te- şey yapabilirsiniz yani. O anlamda da anlamlandırabilirsiniz aslında.
Evet. Yani tamam. Bir de yani yıldız değil, misbah demiş. Yıldız demiş.
Misbahlarla süsledik diyor.
Evet. Yani dolayısıyla gezegenler de misbah olabiliyor. O yüzden onlarla süslenmiş olması mümkün.
Hı hı. Tabii ışık verecek ki ışık, ışıklı ışıklı süslenmiş oluyor gökyüzü.
Evet. Bunları şeytanlara atış taneleri yaptık ve onlara alevli ateş azabını hazırladık. Tabi burada bu konuyu hocam girmek istemedi. Bu biraz daha ilahiyatçıların konusu. E çünkü şeytan e, şu anda bilimsel bir gözlemlenebilen bir şey değil.
Bilimsel değil. Yani bir, biz şeytanlarla deney yapamıyoruz.
E, deney yapılamadığı için.
Şeytanları da gözleyemiyoruz.
O yüzden e, e,
<laughs> Gözlemlerini yapabilseydik, deneyini yapabilseydik, gözleyebilseydik bu konuda bilgimiz olurdu. Onun için bu bilimsel değildir demek de hakikat yoktur demek değil.
evet. Tabii ya yoktur demek değil, yanlış anlaşılmasın ama bu konu astrofizik uzmanının yani astrofizik uzmanının konuşacağı bir konu değil.
Bilimi ilgilendirmiyor yani.
Biz öyle herkes gibi her konuda konuşmuyoruz değil mi hocam? Her şeyi bilemeyiz, her şeyi.
Yani, yani bilim bize ne öğrettiyse o.
Onu ancak Celal Şengör bilebilir. <laughs> Ona sormalar lazım.
Ona ancak <laughs> Celal Şengör diyor ki gökyüzünde diyor cisimler diyor dönüyorlar diyor. Niye dönüyorlar? Bunu bilmeyecek ne var diyor yani. Ancak bilardo topları var diyor. Tamam mı? Bir bilardo topuna diyor buradan vurdun mu ıstakayı diyor. Gidiyor ötekine diyor tam ortasına denk gelmez diyor. Biraz kenarına denk gelir diyor. Kenarına denk geldiği zaman da o başlar dönmeye böyle diyor. Nereye vurduğuna bağlı olarak diyor.
<laughs> Şeylerde öyle mi olmuş?
Benim bu gibi hocalara tavsiyem kendi alanlarının dışına çıkmasınlar.
He.
Çıktıkları zaman rezil rüsva oluyorlar.
Böyle bir şey yok gerçekte, öyle şey olabilir mi?
Eğer onun dediği doğru olmuş olsaydı o zaman gökyüzüne baktığımızda bir böyle dönen olurdu, bir böyle dönen olurdu, bir böyle dönen olurdu, bir böyle her yöne doğru dönen cisimlere rastlardık. Ama öyle değil. Güneş sistemine bakıyorsunuz ki hepsi hemen hemen aynı yönde dönüyorlar. Yani aynı yöne dönmeyi bilardo topu gibi çarpışmaya bağlayamazsınız. Mümkün değil.
Jeofiziği astrofizikle karıştırmayalım diyorsunuz.
Evet. Kendi alanının dışına çıkmasın. Ancak o alan kendi alanında konuşsun.
Zaten o, bu alana girince de rezil oluyor. Ama bir problem var. Rezil olduğunun farkında değil. Yani bir, birisi ona söylese iyi olur ya hocam.
Allah bunu farkında etsin. Farkında etsin.
<laughs> İnşallah. Yani bu dünyadan göçmeden önce farkına varsa iyi olur. Hidayet Allah'tandır. Evet. <clears throat> İnkar edenler gökler ve yerler bitişikken onları ayırdığımız ve her canlıyı sudan yarattığımızı görmezler mi? Bu ayeti şey yaptık.
Açıkladım.
Hocamızla açıkladık. Kamer suresi birinci ayet, onu da sorduk. Hocam çok girmedi oraya.
Gök yarılıp gül kırmızısı bir yağ gibi olduğu zaman Rahman Suresi, bunu da sorduk. Kıyameti anlatıyor herhalde.
Benim alanım değil, bilemiyorum.
<clears throat> Alanına gir, girmediği için hocam ile konuşmadı orada. Yedi göğü ve yerden de onların benzerini yaratan Allah, bunu da konuştuk. Gökleri ve yeri ikisi arasında bulunanları altı günde yarattı. Bunu da konuştuk. Görmüyor musun ki Allah yeryüzündekileri ve onun emriyle denizde akıp giden gemileri sizin hizmetinize verdi. Kendi izni olmadıkça yer kürenin üzerine düşmemesi için göğü de tutan odur. Ve yumşiküs sema, bunu da konuştuk. Şüphesiz Allah insanlara çok şefkatli ve çok merhametlidir. Merakla bekliyoruz demiş. Eyvallah. Biz de merakla bir an önce montajlarının yapılıp videoların yayınlanmasını bekliyoruz. Değerli hocam çok teşekkür ederiz. Kıymetli vaktinizi ayırdınız.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Bu imkanla inşallah anlattıklarımız birilerine, birileri kullanır, faydamız olmuş olur. Ve ilmimizin zekatı olsun.
İnşallah. Tabii tabii. Fevkalade bence oldu. İnşallah Allah kabul eder. Güzel. Ta İstanbul'a kadar kalkıp geldiniz hocam. Allah razı olsun. İnşallah geldiğiniz yolların metreleri adedince.
Ben diyorum burada ağırladınız. Yani İlim ve Kültür Vakfı'na ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Bize bu imkanı sağladı. Onun stüdyolarını kullandık.
Eyvallah, eyvallah. Değerli takipçilerimiz, e, sorular geldikçe, biriktikçe hocamızı stüdyoya alıp daha fazla soru sorabiliriz. Ama şimdilik herhalde bu kadarlık yeter. Videolarımızı eğer beğenirseniz paylaşmayı unutmamanızı e, istirham ediyoruz. Bu hakikatlere birçok insanın ulaşması gerekiyor. Bu da sizin belki bir tıkınıza, bir dokunmanıza bakıyor. O kadarcık zahmeti de gösterirsiniz diye ümit ediyoruz. Bizler ta kalkıp buralara geliyoruz. Yani ben Urfa'dan geldim bu çekim için. Hocam Antalya'dan geldi. Şöyle ekranın bir köşesine dokunmak çok fazla değil. Paylaş seçeneğini mutlaka <laughs> ihmal etmeden değerlendirelim. Allah şimdi çok güzel imkanlar yaratmış bizim için, Müslümanlar için. Tebliğ etmek, insanlara bir şey ulaştırmak çok zor değil. Eskisi gibi kapısına kadar gitmenize gerek yok. Herkesin cebine kadar girebiliyorsunuz. Bu imkanlardan mahrum olmayalım. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.